Bizim Efendi Hazretleri bir defasında Kuddise Sırruhu hacca gitmişler. Efendim orada tabii bir hacı efendi, ulan hacı efendi oldun artık ya. Hacı efendi bak yani. Bizim efendi buyurmuş, sen demiş niye sakal bırakmıyorsun demiş. Mübarek Resulullah'ın sünnetseniz kazımak haram filan. Tabii sakal bıraktırmak da efendi çok efendim tesirli, etkili. Sünnet-i seniyenin her birinde çok etkili insan üzerinde. Bizde şekil A'da göründüğü gibi elhamdülillah. Efendim demiş ki ya hoca efendi demiş, hanım müsaade etmiyor demiş. Bak şimdi. Efendi tabi ona biraz nasihat etmiş. İşte hakka ittibada halka tabi olunmaz, halkın sözü dinlenmez, masiva var, burada günah var. Hanımına ittiba filan edemezsin. Tabi geçmiş gitmiş hacı efendi paçayı kurtardım sanmış. Sonra bir zaman hanımıyla beraber bu sefer karşılaşmışlar. Gene Hicaz'dalar. Efendi buyurmuş ki hacı anne <laughs> buyurmuş, bu adamın sakalına niye karışıyorsun sen? Bırak koyuversin. Hoca efendi yalan söylüyor demiş. Ben hiçbir şey demiyorum demiş. Görüyor musun sahtekar herifi? He? Karıyı bahane ediyor. Bazısı böyle, bazısı da adam bahane ediyor. O da bir çeşit, başka bir çeşit. Tesettür örtün diyorsun, benim efendi istemez. Allah'ın emrettiği yerde artık senin efendiye ittiba olmaz ki. Senin efendi sana dese ki öğlen namazını kılma, sabah namazını kılma hanım dese sen ne diyeceksin? Tamam efendi mi diyeceksin? Her şeye tamam efendi diyorsun ya. Hadi markete gitme dediğinde tamam efendi desene. He? İhtiyacın olan, hatta olmayan diyelim. İhtiyacın olmadığı halde alışveriş. Her sene iki ayakkabı efendim, yazlık kışlık ayrı ayakkabı alıyorsun. Dese ki sana ya hanım bu kışta almayı ver, geçen senekiyle idare. Tamam efendi baş üstüne mi diyorsun? Bak dünyalık şeyler, nefsani arzular ve istekler ve efendim nasıl insanı gayrete getiriyor ama sana dese ki mesela farzı kılma, ittiba etmez. Hanım evden benden habersiz çıkma, İttiba etmek zorundasın. Bakın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, tabi Rabbimizin ayeti cellesi var. Er-ricalu kavvamun alen nisa. Erkekler kadınlar üzerine yöneticidirler. Allah-u Teala böyle yaratmış. Fıtraten de böyle yaratmış. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Bir kulun diğer kula secde etmesini emredecek olsaydım hanımın efendisine secde etmesini emrederdim buyuruyor. Ama bizim dinimizde Allah'tan başka Celle Celaluhu kimseye secde edilmez. Diğer dinlerde işte meliklere, krallara bir secde şeyi vardı yani tazim olarak tabii iman. İşte Adem Aleyhisselam'a da secde edildi. Tazim secdesiydi yani.